Bir şarkı hayal edin. Çıktığı anda listeleri sarsıyor, sözleri dillerden düşmüyor. Ama birkaç hafta sonra artık sadece müzik listelerinde değil, mahkeme salonlarında da konuşuluyor. Perperişan işte tam da böyle bir şarkı oldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı şarkının sözlerini gerekçe göstererek erişim engeli talep etti. Mahkeme kararıyla dijital platformlarda kısıtlamalar başladı. Mabel Matiz ise sessizliğini bozdu ve aklı selim biri tarafından algılanması imkansız olacak şekilde bambaşka yerlere çekiliyor diyerek tepkisini dile getirdi. Peki kimdir bu Mabel Matiz? Nasıl bir geçmişten gelip Türkiye'nin en çok konuşulan sanatçılarından biri haline geldi? Bu soruların cevabı yalnızca son günlerin tartışmalarını değil, aynı zamanda bir hayatın tüm renklerini de içinde barındırıyor. Mabel Matiz'in gerçek adı Fatih Karaca. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte Mersin'in Erdemli ilçesine bağlı Tömük beldesinde dünyaya geldi. Babası Ali Karaca tır şoförü ve Kıbrıs gazisi, annesi Maya Karaca ise ev hanımıydı. Karaca ailesi Akdeniz'in sıcağı ve kasaba hayatının dinginliği içinde mütevazı bir yaşam sürüyordu. Fatih'in çocukluğu hem sevgi dolu hem de kendi içinde zorluklar barındıran yıllardı. Küçük yaşta kekemelik problemi yaşadı. Bu durum onu içe kapanık bir çocuk olmaya itti. Konuşmakta zorlandığı anlarda kelimelerle değil, melodilerle kendini ifade etmeye başladı. Yazmak, mırıldanmak, şarkılarla kendi dünyasını kurmak onun için bir çıkış kapısıydı. İlkokulu Tömük'te okudu. Ardından Erdemli Anadolu Lisesi'ne geçti. Derslerinde başarılıydı ama müzik daima arka planda sessiz bir hayal olarak onunla beraber yürüyordu. Ailesi, özellikle babası onun güvenli bir meslek edinmesini istiyordu. Bu nedenle üniversite tercihini müzikten yana değil, daha garantili görünen bir alandan yaptı. iki bin üçte İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesine girdi. Diş hekimliği eğitimi sürerken müzikle olan bağı kopmadı, hatta daha da güçlendi. Üniversite ortamı, şehrin enerjisi ve internetin yeni olanaklarıyla birlikte şarkılarını kaydedip MySpace gibi platformlarda paylaşmaya başladı. Bu şarkılar amatör kayıtlardı ama farklı ve samimi bir dili vardı. Dinleyenler arasında küçük ama tutkulu bir kitle oluştu. Bu dönemde aldığı diş hekimliği diploması ona güvenli bir meslek kazandırmıştı ama kalbi sahnedeydi. Mezun olduktan sonra kısa bir süre diş hekimliği yaptı fakat çok geçmeden tamamen müziğe yöneldi. İnsan hakları hukukunda yüksek lisansa başlasa da müzik onu geri çağırıyordu. Sahne adı Mabel Matiz de bu yıllarda doğdu. Mabel, Kumral Ada Mavi Tuna romanındaki bir karakterden, Matiz ise eski Yunanca'da sarhoş, düşkün anlamına gelen bir kelimeydi. Bu isim hem edebiyata hem de hayata karşı hafif baş kaldıran bir ruhu simgeliyordu. iki bin on birde kendi adını taşıyan ilk albümünü yayınladı. Bu albüm Türk pop müziğine yeni ve özgün bir ses getirdi. Anadolu ezgilerini modern elektronik altyapılarla harmanlayan şarkılar eleştirmenlerden olumlu yorumlar aldı. iki bin on üçte çıkan Yaşım Çocuk onun asıl çıkışını yaptı. Zor Değil, Aşk Yok Olmaktır gibi şarkılar hem radyolarda hem de sosyal medyada geniş kitlelere ulaştı. iki bin on beşte Gök Nerede, iki bin on sekizde ise Maya albümleri geldi. Özellikle Maya, Mabel Matiz'in hem müzikal hem de sözsel cesaretini en net şekilde ortaya koyduğu bir albüm oldu. Sarmaşık, Öyle Kolaysa gibi parçalar hem listelerde zirveye çıktı hem de Klipleriyle tartışmalar yarattı. Mabel Matiz'in etkisi yalnızca müzik listeleriyle sınırlı kalmadı. iki bin yirmide Y K S Türkçe bölümünde Fırtınadayım şarkısının sözlerinden bir alıntı yer aldı. Öğrencilere şarkı sözlerinden çıkarım yapmaları istenen bu soru sosyal medyada gündem oldu. Kimileri bunu sanatın eğitimle buluşması olarak değerlendirirken kimileri pop müziğin sınav sorusu olmasını eleştirdi. Mabel Matiz ise konu hakkında şarkılarımın gençlerin hayatına böyle bir anda girmesi ilginç bir sürpriz demişti. Mabel Matiz özel hayatını büyük ölçüde gözlerden uzak tutuyor. Röportajlarında aile bağlarının kendisi için çok önemli olduğunu, özellikle annesiyle olan ilişkisini sık sık vurguluyor. Medyada zaman zaman cinsel yönelimi hakkında farklı iddialar olsa da Mabel Matiz bu konularla ilgili bu zamana kadar hiçbir açıklama yapmadı. iki bin yirmi dört yazında çıkan Perperişan şarkısı ilk günlerden itibaren listelerde hızla yükseldi. Şarkının enerjik melodisi ve dikkat çekici sözleri kısa sürede milyonlarca dinlenmeye ulaştı. Ancak kısa süre sonra bazı sözler kamuoyunda tartışma yaratmaya başladı. Canıma yetti belalı bekarlık, yanıma yatmalı beni de katmalı gibi dizeler bazı kişiler tarafından örf ve adetlere aykırı veya müstehcen olarak değerlendirildi. Bu şikayetler Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na iletildi. Bakanlık beş bin altı yüz elli bir sayılı İnternet Kanunu çerçevesinde Ankara Sulh Ceza Hakimliği'ne başvurarak şarkıya erişim engeli talep etti. Mahkeme de bu talebi kabul ederek YouTube, Spotify, Apple Music gibi platformlarda şarkının kaldırılmasına karar verdi. Bu karar Türkiye'de ifade özgürlüğü, sanatın sınırları ve toplumsal hassasiyetler üzerine geniş bir tartışma başlattı. Mabel Matiz ise sessiz kalmadı. Sosyal medyada yaptığı açıklamada şarkısının metaforlarla örülü bir aşk hikayesi olduğunu, hiçbir şekilde kamu düzenini bozacak bir içerik taşımadığını belirtti. Daha sonra ifade vermek üzere adliyeye çağrıldı. Haberlerde ifadesinin ardından serbest bırakıldığı, soruşturmanın ise devam ettiği bildirildi. Mabel Matiz'in hayatı sessiz bir çocukken kekemeliğini aşmak için kelimelere sığınan Fatih Karaca'dan bugün şarkıları mahkeme salonlarına konu olan bir sanatçıya uzanan uzun bir yolculuk. Mabel Matiz'in kariyeri bu fırtınalı dönemin ardından nasıl şekillenecek, bunu zaman gösterecek. Ben Hande Kızılörs, izlediğiniz için teşekkürler.